Değer bir toplumun nasıl davranacağını, nelerin iyi, nelerin kötü olduğunu kendinden sonraki kuşaklara anlatan davranışlardır. Oyun oynayan çocuk canlıdır, dinamiktir, fiziksel olarak da aktiftir. Oyun çocuğun en doğal halidir. Bakanlığımız tarafından geleneksel çocuk oyunları turnuvaları her yıl düzenlenmekte. Üçüncü sınıflar arasında düzenlenen mendil kapmaca turnuvasında da ilçe birincisi olduk. Bu yıl mendil kapmaca turnuvasında çocuklarım özel gereksinimli bireylerle bir gösteri maçı da yaptılar. Empati kurdular. Bu beni çok gururlandırdı. Bu turnuvalar sayesinde çok şey kazandık. Oyun çocuğun kendini en doğal yolla anlatabildiği en kısa yoldur.
Çocuklar oyun aracılığıyla kendilerini ifade etmeyi, olumsuz duygularla baş edebilmeyi, kurallara uymayı ve iletişim kurmayı öğrenirler. Gözlerinizi kapatacak bir yazmanız varsa körebe, bir ipe sahipseniz ip atlama, yedi adet taşınız varsa yedi kule, büyük ve sağlam bir poşetiniz varsa çuval yarışı, bir topa sahipseniz yakan top oynayabilirsiniz. Amacım çocuklarımıza az malzemeyle çok oyun oynatmak. Disiplini, görgüyü, anlayışı, kazanmayı ve kaybetmeyi, sabırlı olmayı oyunla öğretmek. Maalesef dijital çağa geçiş ve yaşanan pandemi süreciyle birlikte çocuklarımız çok fazla ekrana ve dijital oyunlara yöneldiler. Çocuk oyunları bu sürecin açtığı yaraların yara bandı olmaya birebir çare niteliğindedir. Yaparak, yaşayarak öğrenmenin en somut örneğidir.
Geleneksel çocuk oyunları ile ilgili okulumuza bir yazı gelmişti. Yazıyla ilgili e, müdür bey beni çağırdığında e, bu yazıyla ilgili senin gitmeni uygun gördüm dediğinde ben güle oynaya çok sevinerek gitmiştim. E, yazıdan sonra e, biraz tabii ki tedirgin oldum çünkü bu ilin yabancısıydım. Ama oraya vardığımda beni ilk Saadet Hocam karşılamıştı. O kadar güler yüzlüydü ki arkadaşım, o günü hiç unutmuyorum. Daha sonra diğer arkadaşlar geldiler. Bayağı kişi vardı, kalabalıktı, ekibimiz kalabalıktı. Bugün oynadığımız oyunlar çok güzel oyunlardı. Orada öğrendiğimiz oyunlardan bazıları kaleli yakan toptu, mendil kapmacaydı, çok eğlenceliydi. Biz koca koca insanlar orada koştururken bile o kadar eğlendiğimi hatırlıyorum ki kendi dünyamı unuttuğumu hatırlıyorum. on altı yıllık meslek hayatımda aldığım en güzel projelerden biriydi.